Aşağıdakilerden hangisi Meral'in mikroöğretim uygulamasında en fazla öneme sahiptir? Mikroöğretim yöntem ya da tekniğinin kullanıldığı bir sınıfta Meral sınıf arkadaşlarına örnek bir ders anlatımı yapacaktır. A. Kendi öğretimini değerlendirmeyi planlama. B. Sınıf arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kurma. C. Örnek ders anlatımının görüntülü kayıt edilmesini sağlama. D. Dersten önce sunumun provasını yapma. E. Sınıftaki diğer öğrencilerin bireysel farklılıklarını dikkate alma. Şimdi cevabı inceleyecek olursak, mikroöğretim öğrenci tarafından yapılan kısa süreli olarak bir davranışın gözlenmesi, gözlemin görüntü cihazlarına kaydedilip öğrenciye hatalarının belirtilmesi ve davranışın belli bir yeterlik düzeyine gelene kadar öğrenciye tekrar ettirilmesi ve her tekrarda hataların belirtilip düzeltilmesi yoluyla öğrencilerin davranışı belli bir yeterlik düzeyinde kazanmasını amaçlayan bir öğretim tekniğidir. Mikro öğretimde öğrenci grubu görsel kayıt üzerinden etkinlikte bulunan öğrenciye dönüt verir, değerlendirme yapar. Dolayısıyla Meral'in mikroöğretim tekniği ile arkadaşlarına bir ders anlatmasında dikkate alınması gereken en önemli durum yapılan etkinliğin kayıt altına alınmasıdır. Yani C seçeneği örnek ders anlatımının görüntülü kayıt edilmesini sağlamadır. Evet, cevabımız C seçeneğidir.